Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, League of Legends dört yüz R P çekilişinin sonuçlarını açıklayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi e, dokuz kişi katıldı ve bir talihli kazanacak arasından. E, ben o talihlerin ismini şuraya yazdım. Eğer hani ben katıldım ama ismim çıkmadı diyen olmadı yani, ama illa inkar eden varsa kanıtlarsa tekrar yaparız çekilişi. E, asıl talihli sayısı bir, yedek talihli sayısı ve çekiliş yapıyoruz. Ve Emre Yıldız kazandı arkadaşlar. Ee, evet, Emre Yıldız şu arkadaş kazandı. Spam, Skype'dan mesaj atıyor, Semih atıyordur herhalde. Emre Yıldız kazandı arkadaşlar. Ben ona hemen şimdi kendisine ulaşacağım. Facebook profilinden veya kendisine özel mesaj ile ulaşacağım. Ee, bir dahaki çekilişlerde o zaman League of Legends, League of Legends değil yani. Ee, o zaman arkadaşlar bir dahaki çekilişlerimiz de olacak, emin olun. Ee, bir dahaki çekilişlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Ayrıca Leo Gaming'e de, yani Leo oyun, Leo Oyun'da da abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi e, kanalımızdan buraya gelirseniz ki kanalımızın tasarımını da onlar yaptım, siz de görünmüyor şu an. Şu Leo Oyun'da kanalına da abone olmayı unutmayın kardeş kanallar kısmından. E, o zaman hoşçakalın.